Mutlaka kendi işimi ama dijitalde yapmam gerektiğini düşündüm. Merhabalar, ben Turhan Uysal, kimya mühendisiyim. Daha önce birçok firmada çalıştım. Fabrika olsun, kimya görevlerinde bulundum. Ancak oradaki çalışma şekli olsun benim yaşam tarzıma, değerlerime uygun değildi. Yani arayışlarım içerisinde özgür olmak, kendi işimi yapmak istiyordum. Ayrıca dünyanın da bir dijital gidişatı vardı, değişim içerisindeydi. Artık hani bilgimizin, emeğin değerli olmadığını da görüyordum. Bu noktada bir arayışa girdim. Mutlaka kendi işimi ama dijitalde yapmam gerektiğini düşündüm. Bundan dolayı da arayışlarımın içerisinde mağazanolsun.com'la tanıştım. Ve eğitimlerine katıldım, canlı yayın eğitimlerine katıldım. Merak ettiğim sorular vardı. Onların sorularını ve cevaplarını da aldıktan sonra başlamaya karar verdim. Yaklaşık olarak şu an 8-9 aylık bir mağaza sahibiyim. Ve şu anda hem sosyal medya üzerinden kullanmayı, sosyal medyayı kullanmayı öğrendim. Sosyal medya danışmanlığı yapabiliyorum. Sosyal medyayı daha aktif bir şekilde kullanmayı öğrendim. Ve mağazamın da nasıl satış yapabileceği konusunda da kendimi geliştiriyorum. Şu an sadece bu işle ilgileniyorum. Normal bir işe gidip maaşlı çalışıp asgari ücret kazanabilecekken evimden kendimi geliştirerek sosyal medyayı da kullanarak yine asgari ücret kazanabiliyorum. Bu beni çok mutlu ediyor. Bu sayede de ailem hem çocuğum da bunu görüp mutlu oluyor. Çünkü vakit ayırabiliyorum ona da bundan dolayı. Ve bu işi yaptığım için, bu işi kuranlar için de çok teşekkür ediyorum. Mağazanolsun'la stoksuz e-ticaret yapmak meğer ne kolaymış.